Merhaba canlarım, merhaba arkadaşlarım. Bugün size Ertuğrul Özkök'ün Hürriyet'te yayınlanan yazılarından birini kısaca değineceğim. Ondan öğrendim yani olayı. Ama yorum yapmamış o. Ben sonra yorum yapacağım. Olay kısaca şu. Efendim, geçtiğimiz 1 Mayıs'ta, yani 2,5-3 ay kadar önce Paris'te işçiler işçi bayramını kutluyor. Yürüyüşe çıkıyorlar. Fakat o sırada işçilerin yürüyüş yaptığı yerde bulunan Fransa Başkanı Macron'un danışmanı işçilerden birine öfkeleniyor. Üzerine yürüyüp adamı tokatlıyor, yumrukluyor ve yerde tekmelemeye başlıyor. O günlerde bu görüntüler medyaya yansımıyor. Fakat kısa bir süre önce görüntüler ele geçiyor ve bütün medya, iktidarıyla muhalefetiyle bütün medya, bizdeki gibi ikiye ayrılma yok. İktidar medyası, ay ben şunu görmezden geleyim, benim patronumun danışmanı demiyor. Ve ayağa kaldırıyor Paris'i. İçişleri Bakanı başkan danışmanı hakkında soruşturma başlatıyor. <laughs> Vallahi başlatıyor. İnanmıyorsunuz ama başlatıyor abi. Avrupa'da İçişleri Bakanları var. Ve gazeteciler soruyor İçişleri Bakanı'na. Başkandan izin aldınız mı bu soruşturma için? İçişleri Bakanı şaşırarak bakıyor. Hayır. Bilgi dahi vermedim diyor. Gerek de duymadım diyor. Bilgi dahi vermedim, gerek de duymadım. Vay anasını be. Ya millette ne yürekli İçişleri Bakanları var, görüyor musunuz? <laughs> Demokrasiden yana nasıl da kullanıyor inisiyatifini. Hukuktan yana, yasalardan yana, insan haklarından yana. Nasıl da güzel kullanıyor inisiyatifini. Helal olsun be. Allah'ım bir gün bize de göster böyle İçişleri Bakanları ya Rabbim. Neyse. Gazeteciler orada durmuyor. Gidip bu sefer Macron'a soruyorlar. Olayı hatırlatıyorlar. İçişleri Bakanı'nın kendisine bilgi vermeden soruşturma başlattığını söylüyorlar. Macron şöyle söylüyor. Ertuğrul Özkök'ü köşesinden alıyorum. Bu olay çok ciddi bir olaydır. İşçi yurttaşa saldırıp tekme atan kişinin yaptığı şey benim için büyük bir düş kırıklığı ve ihanettir. Benim kabinemde hiç kimse ama hiç kimse Cumhuriyet'in kanunlarına ve vatandaşın haklarına karşı bir şey yapma imtiyazına sahip değildir. Eğer bu olayda tek bir sorumlu aranıyorsa o da bu adama güvenip onu danışman yapan benim. Soma'daki olayı hatırladınız mı? 302 yurttaşımız kömür madeninde ihmal sonucu devletin yani bakanlığın ve patronajın, özel sektör patronlarının ihmali sonucu taksir diyorlar onlara, kusur diyorlar. Nasıl kusursa bana göre taammüden cinayet. 302 yurttaşımız ölmüştü.
Ve o olayları protesto eden bir işçimiz, yakınlarını kaybeden bir işçimiz ağzını açıp isyan etmek, itiraz etmek istediğinde dönemin başbakanının, yani bugünkü cumhurbaşkanının danışmanlarından Yusuf Yerkel yurttaşımızı yumruklamış, yere düşürmüş, yerde de tekmelemişti. Dönemin İçişleri Bakanı soruşturma bile başlatmadı. Başbakan çıkıp da bu adamı danışman yapan ben sorumluyum demedi. Aksine yerde yuvarlanan, tekmelenen yurttaşımız devletin aracına, otomobiline zarar verdiği için mahkum edildi. Benim canlarım ben. Benim güzel dostlarım, benim güzel kardeşlerim. Bana itiraz olanlara söylüyorum. Hükümeti neden eleştiriyorsun, Sayın Erdoğan'ı niye eleştiriyorsun diyenlere sesleniyorum. Sizin özlediğiniz Türkiye Fransa gibi bir ülke mi? Fransa gibi bir demokrasi mi? Fransa gibi bir hukuk devleti mi? Yoksa Türkiye'nin içinde yaşadığı gibi bir hukukun üstünlüğü ilkesinden nasibini almamış bir ülke mi? İçişleri Bakanı'nın en ağır suçlar için bile başkanın gözünün içine baktığı bir gelişmemiş demokrasi mi? Hadi öyle söyleyeyim. Benim güzel çocuklarım, benim güzel arkadaşlarım, benim tatlı izleyicilerim, bana moral veren moral kaynaklarım. Size bir şey daha hatırlatayım. Daha hiçbiriniz doğmamışsınız. Pek çoğunuzun da doğumuna belki daha 20 sene vardı. Belki daha çok vardı. Almanya'da Willy Brandt, o zamanki Batı Almanya'da Willy Brandt diye bir başbakan vardı. Almanya'nın ilk sosyal demokrat başbakanıydı. Yani 1945'ten sonraki o ikinci büyük savaştan sonra perişan çıkan Almanya'nın ilk sosyal demokrat bakanıydı. Oy veren de seviyordu, oy vermeyen de seviyordu. Efsane bir adamdı. Yani oy verenlerin sevip oy vermeyenlerin nefret ettiği bir lider değildi Willy Brandt. Olağanüstü sevilen mükemmel bir devlet insanıydı. Onun sekreteri Guillaume ya da Günter Guillaume, öyle bir şey. Yani Guillaume'lu bir şey. Günter Guillaume olması lazım büyük ihtimalle. Doğu Alman casusu çıktı. Sekreteri adam Doğu Alman casusu çıktı. Bütün Almanların sevdiği Willy Brandt ne yaptı biliyor musunuz? İstifa etti. Sorumluluğu bana aittir dedi. Belki de Almanya'nın daha en az 3-4 yıl başbakanlığın, 3-4 dönem başbakanlığında kalabilecek kadar başarılıydı. Almanya altın çağını yaşıyordu. Ama hayır dedi. Hata bana ait.
Ve istifa etti. 15 Temmuz'dan sonra bizim Cumhurbaşkanımızın etrafı vıcık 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 casus çıktı. Vıcık vıcık casus. Ben demiyorum. Mahkemeler diyor. Adamlar hepsi casusluktan yargılanıyorlar. Kimisi müebbet hapse mahkum oldu. Kimisi halen yargılanıyor. Bizim Cumhurbaşkanı'na bir şey oldu mu? İstifa etti mi? Yok, halen Cumhurbaşkanı. <laughs> Hatta başkan. Başka yorum da yok. Başka sorum da yok. Hepinizi gözlerimden öpüyorum. Canlarım benim. Hoşça kalın.